Evet. Ya, düğünümüzle ilgili şöyle, yaklaşık üç yıl önce düğünümüz oldu ve, eee, yaklaşık dört yüz kişi geldi. Bunların iki yüzü Amerikalıydı. Eee, içlerinde dini liderler de vardı, papazlar da, polisler de, yani memurlar da, yani hayatın her dalından insanların bir araya geldiği. Eee
Yani düğün değil, diyalog toplantısı gibi bir şey olmuş ya.
Aslında, eee, mesela benim sağdıçım Amerikalı Metodist bir kadın. Eee, Türkiye'deki o sadıç, eee, hani, tavrı karşılığı burada Amerikalı.
Evet.
Eee, düğünden önce mesela bir ablamızın, bir ailemizin evine gittiğimizde bir ablamız şöyle demişti: "Hafta sonu Şerif ile bir araya geleceğiz. İşte, sizin düğünün, eee, süslemesiyle ilgili konuşacağız." Hani, bu doğal şekilde kendileri arasında irtibatlandırıl- irtibatlanmışlar ve, hani, eee, bir mesaj verme açısından biz aynı zamanda düğünde saygı duruşu da oldu. Saygı duruşu derken burada, hani, Türkiye'deki gibi ayağa kalkıp durmuyorlar, daha çok sessizlik. Türkiye'deki kardeşlerimiz için bir dakikalık dua, sessiz duruş da gerçekleşti. Hani, Türk çocuklardan videolu mesajlar almıştık. Hani, hem böyle, eee, hoş kısmı oldu hem böyle o arkadaşların durumunu dile getirebilme.
Evet.
Aaa, düğünümüz, yani, böyleydi. İnşallah hayırlara vesile olmuştur diyelim.
Evet. Orada da gene mesajla, mağduriyetleri duyurmayla ilgili yani <chuckles> düğünü de fırsat bilerek.
Yani, aslında şöyle, o mesaj verme anlamlı açısından ben, hani, çok tekrar tercih hakkımız olsa Amerika'da bir düğünü açıkçası tercih ederdim. Hani, çünkü zaten her şeyi Allah'ın planı dairesinde, kader çerçevesinde yaşıyoruz. Hani, Türkiye'de o kadar anlamlı bir düğün olacağını sanmıyorum.
Evet.
Yine sen ben bizim oğlan deyimi gibi. Eee, ama burada o farklılıklar, bir mesaj, hani, sağdıçım Türkiye'de Amerikalı olmazdı mesela. Zaten öyle konseptlere çok sıcak bakmıyorum. Hani, çok ilgimi çekmiyor. Hani, burada ama Amerikalı birisi onore oluyor. Aaa, bu şekilde.
Evet.
Burada bir üstte resim vardı mesela. O annemin babamın Türkiye'de, işte, ekran etra- eee, ortada biz varız. Düğünümüzden üç gün sonra milletvekilleri ve senatörleri ziyaret olmuştu burada. Eee, yine Türkiye'deki mağduriyetler ve hizmetin Amerika'daki katkısıyla ilgili. Bir anda doğal olarak bu resmi paylaşmıştım ben milletvekilleri, senatörlerle, onların temsilcileriyle aynı zamanda. Hani, düğünümüz dört ü- üç gün önce oldu ama, hani, bu bizim için çok önemli. Hani, bu Türkiye'deki olaylar bizim hayatımızı etkiliyor. Hani, ben de onlardan etkilenenlerden birisiyim. Bu resmi size göstermek istiyorum deyince çok etkilendiler tabii. Hani, aslında hayatın her anı diyalog, hayatın her anı böyle, eee, mesaj vermek için bir fırsat aslında.
Evet.
Hani, özel bir an beklemeye gerek yok çünkü her yaşadığımız an özel aslında.